Kabul etti. Bozer, kurucu Cumhurbaşkanı Denktaş'ın büstünü meclise koymayı düşündüklerini açıkladı.
Raif Denktaş ve Düşünceleri Yaşatma Derneği.
Meclis Başkanı Hasan Bozer, Rauf Raif Denktaş ve Düşüncelerini Yaşatma Derneği'ni kabul ederek görüştü. Dernek Başkanı Latif Akça çalışmalarıyla ilgili Bozer'e bilgiler aktardı. Lefkoşa ve Gazimağusa'da lokal için hazırlıkların sürdüğünü, web sitesinin hazır olduğunu belirten Akça, okulların bu bilgilerden yararlanabileceğini ifade etti.
Bildiğiniz üzere Türkiye devletlerde sivil toplum örgütlerimiz vardır. Bunlarla ilgili temaslarımızı güçlendirmeye başladık. Onlar buraya geldiler. Kısmetse yaz ayda, yaz ayında da biz onları ziyarete gideceğiz. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içinde liderimiz Rauf Raif Denktaş'ın düşüncelerini de aktararak güzel bir çalışma yapmak istiyoruz onlarla birlikte. Bilindiği üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması çok kolay olmamıştır. Merhum liderimiz Doktor Fazıl Küçük, Küçük varoluş mücadelesini başlatarak bu yolda inanılmaz yollar kat ederek liderimiz Rauf Raif Denktaş'ı da yanına alarak en sonunda bunu Cumhuriyet'e taçlandırdılar.
Rauf Denktaş yalnız Türk
Meclis Başkanı Hasan Bozer de Denktaş'ı anarken dağınık halk kitlelerinden bir devlet oluşmasına yaptığı katkıya işaret etti. Hem Doktor Küçük hem de Denktaş'ın Kıbrıs Türklerinin lideri olduğuna işaret eden Bozer, şu anda bir devlet çatısı altında yaşıyoruz. Bu mücadelenin bundan sonraki nesillere aktarılması önemli dedi.
görev.
Denktaş'ın dünya tarafından bir lider olarak tanındığını hatırlatan Bozer, meclis ana giriş kapısına kurucu Cumhurbaşkanı'nın büstünü yapmayı düşündüklerini açıkladı.
Bizim meclisimizin ana giriş kapısında sağ tarafta dikkat ettiyseniz Atatürk'ün posteri heykeli vardır orada. Sol tarafta da şu anda Doktor Küçük'ün vardır. E, kısmetse e, uygun bir muadil heykeli de Doktor Küçük'le beraber oraya dikme gibi bir düşüncemiz vardır. Bu vesileyle onu da size iletmiş olayım bu ziyaret vesilesiyle.